Bolu'da Kartalkaya Kayak Merkezi'nde çıkan yangında yetmiş sekiz canımızı kaybettik. Gece üç otuz sıralarında çıkan yangından kaçamayan ve çaresizce ölümü bekleyen vatandaşların yardım çığlığı hala kulaklarımızda.
Evet, yangın direkt buradan parlamış sanırım.
on üç saattir ekipler arama ve soğutma çalışması yürütürken bazı tatilcilerin kayak keyfi yaptığı görüldü. Diyecek söz bulamıyoruz. Görüntüleri biz izlerken utandık. Onlar kayarken utanmadı. Yanan otele ait pistlerde deyim yerinde ise ölüm sessizliği yaşanırken diğer pistlerde ise tatilcilerin kayak keyfi devam etti. Türkiye kayıplarına ağlarken umarsız vatandaşların kayak keyiflerine devam etmesi insanlığın geldiği son noktayı gözler önüne serdi.
Şimdi yani e, Umut Bey ne düşünüyorsunuz?
Bu size söylediğim diğer pist aslında. Yani, e, Grand Kartal Otel'in pisti oranın en popüler pistleri. E, bu arka tarafta kalan diğer pist. E, bu arada o görüntüleri gördüğünüz yer, e, o insanları misafirperver eden otele ait. E, otelin arka tarafında. E, saat on sularında hani kahvaltıdan sonra ufak çocuklar kayak yapmaya başladı. Gördük onları, doğru. E, açıkçası ben yani onunla ilgilenebilecek ya da bu insanlar burada niye kayıyor diye düşünebilecek durumda değildim. Ona bakmıyordum o anda ama altı yaşındaki kızım camdan gördüğünde baba bu bize haksızlık değil mi e, dedi diye sordu. E, ben de ona babacığım zaten biz bir daha geliriz, sonradan tekrar gideriz. Şu an eşyalarımız yok vesaire dedim. Bu kadar. Yani çok bir şey diyemiyorum. O yorum yapamıyorum.
Yani e, şimdi e, ben insanları anlayamıyorum. Çok özür dilerim Umut Bey. E, kendimi koyuyorum. Ben de tabii ki hepimiz orada olabilirdik. Yani eğer kayakla ilgili bir e, sevgimiz olsaydı, Allah'tan benim yok. O yüzden pek tercih ettiğim bir tatil değil. Ama çocuğum istese ben de giderdim sizin gibi. Yani en kötü ben otururdum, o kayardı. E, ama yan, yanı başımda insanların bütün gece çığlıklarını duyup Kendini on ikinci kattan aşağı atıp öldüğünü bildiğim bir genç kız olsaydı, çocukların cayır cayır içeride yandığını bilseydim, yani tatilin bilmem kaç gün daha devam da ediyor olsa, bilmiyorum, benim insanlığım, vicdanım, kalbim ne çocuğumu ne kendimi orada tutmaya el vermezdi diye düşünüyorum. Ee, belki kızabilir tatilciler, bizim de tatilimiz, paramızı verdik. Bazı şeyler paradan, puldan, her şeyden çok daha önemli. Biz eğer hiç tanımadığımız yetmiş sekiz kişinin burada üç gündür yasını tutuyorsak, onlar yüzünden psikolojimiz bozulup fotoğraflarını gördüğünde e, gözümüz yaşlarla doluyorsa, yani e, biz bu insanlarla hayatımız boyunca tanışmadık. E, sadece uzaktan haberlerini veriyoruz. E, ben haberci olarak profesyonel olmam gereken yerde olamıyorum mesela. Siz orada kayak pistinde hiçbir şey olmamış gibi nasıl kayıyorsunuz? E, ve hatta şöyle de bir şey var, e, okudum e, sağda solda. E, iptal etmek isteyenler olmuş o civardaki otellerdeki e, kalışlarını. Oteller, bizde hiçbir sıkıntı yok. Misafirlerimizle biz yola devam ediyoruz. Gelebilirsiniz. Para iadesi de yapmayız size. Yani bu bile Turizm Bakanlığı'nın el koyması gereken bir şey.
Tam onu diyecektim.
Böyle bir felaket olmuş. Ben paramın iadesini istiyorsam normal prosedürde edilmiyor olsa dahi böyle bir felakete sebep gösterip istediğim gibi o kayak tatilini iptal edebilirim. Çatır çatır da paramı geri vermek zorundasın.
İnsan utanır ya.
Utanır ya.
Utanır.
Ya pistlerin kapatılması gerekiyordu.
Yani evet, pistlerin de kapatılması gerekiyordu. Oranın bir felaket alanı. Yani orada normal bir şey yaşanmadı. Bakın yani bir kişi, bir kişinin iki kişi bile olsa, yani milli yas ilan edildi. Düşünün. Milli yas ilan edilen bir yerde biz akşam yemek yemeye çıkmaya utanırken, müzik dinleyemezken kendi kendimize İstanbul'dayız, ne alakam var benim orayla? Akşam bir şey olursa gider arkadaşımla yemeğimi yerim diyemedim.
Ya
Diyemedim. İnsanlar orada kayak yapmaya devam etti. Bakanlık da orayı açık bıraktı.
ya bu olacak şey değil Pınar Hanım. Çok doğru söylüyorsunuz. Bakın orada bir görüntü var. Yanmış, kül olmuş bir otel. yetmiş sekiz kişi ölmüş. Bağıra çağıra ölmüşler. Acı çekerek ölmüşler. Kıvranarak ölmüşler. Böyle bir acı yaşanmış. seksen altı milyon kişinin vicdanı kanıyor. Büyük bir üzüntü yaşıyor. Ama orada insanlar bunlar sanki yokmuş gibi kaymaya devam ediyorlar.
Hiçbir şey olmamış gibi.
Artı ya o görüntünün kendisi bile insanın psikolojisini bozar.
Tabii ya, önünden geçiyorsun otelin.
Yani ben orada evet yani şunu gördüğümde bir de aklıma ne gelecek benim? Çocuklar, otuz beş tane çocuk dediniz ya. O çocuklar, genç kadınlar, insanlar, erkekler.
Evet ya. En küçüğü üç yaşında.
E, e buyurun bunlar öldü. Bunların çığlıkları gözünün önüne gelir insanın. Ben orada kayak yapabilir miyim? Orada kalabilir miyim? Orada ne bileyim mutlu bir şekilde bilmem ne içebilir miyim ya?
Ya hiçbir şey yok canım.
Ayıp ya.
O otelde olduysa bizde bir şey olmadı diye de çok ayıp.
O çok ayıp bir laf.
Yani bakın Umut Bey hala diyor ki hala kulaklarımda E, gözümün önünden gitmiyor. Çocuğumun psikolojisi bozuldu. Eşim çocuğumun yanında.
Evet.
Yani yaşayanın travmasını şu an dinliyoruz yani birebir.
Ya Pınar Hanım, şu görüntünün karşısında siz kayakla hani eğlenebilir misiniz?
Ya
Bakın otel ne hale gelmiş ya.
ve e, öğleden sonraya kadar da yanmaya gerçekten devam etti.
Yani o otel,
Biz yayınları yaparken hala itfaiye çatıyı söndürememişti yani.
evet. Ya siz onu gördüğünüzde böyle bunalıma girersiniz, üzülürsünüz, ne bileyim yani depresif bir ruh haline bürünürsünüz ya.
Bu insanlara sadece pes denir.
Bu otellerin kapanması lazımdı yani, doğru.
Bazen bazen bazı konuları insanların aslında iradesine bırakmamak gerekir diye düşünüyorum.
Doğru.
Yani, eee, orada kaymaya çalışanlar genelde gördüğüm kadarıyla ufak çocuklardı.
Doğru.
Tabii onlar belki birçok şeyi anlamadı. Yani sabah erken saatlerde söylüyorum, yetişkinler yoktu. Eee, o ufak çocuklar eğlenmeye gelmişler ve, eee, o kadar bilinçli düşünemeyebilirler.
Mutlaka.
Eee, bence biz yetişkinlerin onları o şekilde düşünüyor olması lazım ve, eee, hani, daha üst mercideki insanların da hayır burayı, eee, tamamen, eee, yas alanı
Tabii canım.
Kapatıyoruz.
ilan ne derseniz bilmiyorum. Evet, kapatıyoruz. Çünkü belki o otellere orada, işte, yaralanan, ne bileyim orayı terk edemeyen, hadi biz şanslıyız, biz kurtulduk, eee, ertesi güne kadar on beş saat boyunca bir otelin lobisinde oturduk, sonra arabamıza bindik, evimize döndük ama, eee, düşünsenize ailesinden bir kişinin cesedi orada olan bir insan nasıl dönüp evine gidebilir? Belki o otellere, eee, hadi siz evinize gidin, eee, yapacak bir şey yok, paralarınızı iade ediyoruz deyip o otellere oradaki işte, eee, insanların ailelerine, AFAD ekibine, işte itfaiye ekibine, neyse artık kim varsa onlara açılması gerekiyor denebilir.
Oraya tahsis edilmeliydi.
Aynen öyle. Çünkü orada bambaşka bir olay var. Gerçekten bambaşka bir olay vardı.
O kadar güzel.